Selamlar dostlar, mid nasus videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, mid nasus yapasım geldi bir anda. Uzun zamandır mid nasus yapmadık. Karşımızda da şans eseri tehlikeli olabilecek bir char var, Akali var.
Çağların içinden.
En azından uzaktan vuruyor, öyle diyeyim. İstediği kadar uzaktan vursun. Biz bir seviyeye kadar ölmedikten sonra başımıza hiçbir şey gelmez. Bakalım. 2 level oldu. Tehlikeli oldu daha da. Tamam, Q'sunu kaçırdı. Şunu alabiliriz. E'yi açacağız.
İmparatorlukların kaderi iki dudağın arasında.
Troll item çıkmayacağım arkadaşlar. Tam olması gerektiği gibi yapacağım her şeyi. Stack odaklı oynayacağım bir noktaya kadar. Ulan kulenin range'ine girdi çıktı, farm öldü gitti ya.
İşte nihayet gidiyorum.
Güzel vuruyor. Hasar güzel. Oo, bizim E'nin hasarı da güzel. Ayın hasarı yedi neredeyse adam. Ayağa çabuk girdim. Hızlı bir şekilde hareket edebilmek için. Sen şunu bir al. Büyük minyon öldü.
Ölüm getiriyorum.
Tamam, harika. Mükemmel ötesi. Şunu al bir kardeşim benim. Tamamsın.
Sonsuzluğa ulaşmak senin haddin.
Taks, onu da al. Güzel. Şunu senin kafana vurayım bir tane. Güzel hasar attım ha. Şakasız güzel hasar yedi. Allah, minyonu şeyi nereye attık totemi. Arada oluyor öyle şeyler. Elimiz ayağımız dolanıyor. Yapacak bir şey yok.
Antropomansi, iç organlarda kehanet.
Şimdi bir tane daha Q, bir stack daha. Lee Sin'i gördük. Lee Sin yukarıda. Şimdi ben almam lazım. Yoksa arkandan ağlar. Gelecek mi? Güzel. Hasar güzel. Ama Allah'tan şey yok. Tutuştur yok.
Yakında
Bize bir combo daha çekerse bizi öldürebilir. Biraz daha dayanabilmek için potu içiyorum. Al şunu. Güzel. 50-100 hasar da attık buna. Tak, bunu da alalım. Bir gank dileneceğim Warwick kardeşimizden.
ölüm onları
Oh, kuleden bir hit daha yedi. Harikasın. Aa, şu büyük minyon alabilirsek stack de çok güzel olacak. 12 stack boşa gitmesin. Zınk, güzel. VV gank abi.
bir nefeste geçiyor.
Adam uyanık kaçacak gibi. Ah be.
Abi çok iyi oynadı. Gerçekten çok güzel oynadı orayı. Tebrik ediyorum onu. Kusursuz kaçtı. Ben orada slow atabilseydim ona kaçamazdı da.
Bir virane.
Bir base atıp geliyorum.
Aynasıdır.
Şimdi midi hemen stacklemeye başlayalım. İttirmiyorum arkadaşlar. Mümkün olabildiğince tek toplamaya çalışıyorum. Ama konuşurken şu büyük minyonu stack alamadık. Sağlık olsun. Tak, bunu da vurdum.
Ölüm haşin bir metres.
6 level olduk. Acele oynamıyoruz arkadaşlar. Nasus stack kasmadan vuramaz. O yüzden fazla TF'lere girmiyoruz. Uygun gördüğümüzde giriyoruz. Böyle garanti olmayan ama böyle alabileceğimiz hani çok riskli şeylere girmeyeceğiz.
Hayat bir döngünün parçası. Seninki ise sona erdi.
%100 kaybedeceğimiz bir TF kesinlikle ulaşmıyoruz. Vakit kaybedeceğimiz, minyon kaybedeceğimiz hiçbir olayda yokuz. Bizim çocuk aşağıdaydı. Ormandan çıkar birazdan. 87 stack'teyiz daha. Güzel. %12'ye çıkmış can çalmamız.
Sabrımı zorlama.
O da güzel. La, abi yapma onu işte ya. Minyonlar kaldı orada. Bak hiç sevmediğim pozisyon şu anda. Minyonlar şu şekilde kalması hiç sevmediğim bir pozisyon. Bu da güya yalandan son vuruş yapıyor arkadaş. Bir tane öldü sadece.
Asırlar boyunca bekledim.
Ya gel oğlum gel vuralım. O nasıl bir bildirim geldi telefona. Gayet güzel vurduk. Biz şimdi Q ile canımızı toplayacağız. İzin verirse tabii ki.
Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük var.
Manamız yok. Bir tane daha atabiliriz E'yi. Hoppa. Geçmiş olsun. Harika. Arkaya atlayamasına izin vermedik. Atladı ama öldü. Bu harika oldu. Şimdi hızlı bir şekilde ulti sayesinde stack de kasabileceğiz. Ultimiz de boşa gitmiş oldu. Ölüm riskinde yokum arkadaşlar. Biz orada ulti açmasaydık bir ihtimal deneyerek öldürebilirdi.
Uzun, ince bir yoldayım.
Ama ulti açtığımız için bizi öldürme şansı kalmadı. Tak. Tak. Tamam. Şimdi base atıp item alabiliriz.
Bunun da sonu gelecek.
Neyse base atmıyorum. Biraz daha dayanacağız burada. Kesemez bizi ne de olsa. Base atmaktan vazgeçtim son anda. Stack kasmaya devam ediyorum. İstediği kadar vursun. Al şunu da. E atmıyorum. Sadece Q atıyorum. Manamız yok.
Shurima'nın devri geçti.
Tak. Bunu alamadık. Onu da alamadık. Manamız da boşa gitti. Buna vurabilsek bari. Şu anda kötü oynuyoruz bak. Tak şunu vurayım. W'ye verelim. Daha çok yavaşlatalım.
Şeyler gömülü kalmalı.
Yukarıda Lee'sini kıstırıyorlar ama kıstıramıyor da bilirler sanki, bilmiyorum. Adamın E'sini aldık. Tamam. Kim var orada? Wukong var. Şeyi kesecek. Bizimki çocuk da oraya gidiyor. Biz de oraya gidebiliriz. Bu çocuğu kesebiliriz aslında burada.
Hayatın ötesine yolculuk.
Ultimiz yok ama. Neyse, ultimiz yoktu. Fazla zorlamak istemedim. Ölme şansımız var. Mana da az. Çok iyi farm kaybettirdik ona. Ben burada stack yapmaya devam ediyorum. Garen'in öldürmesi bizim için çok güzel oldu.
Ruhun biçilecek.
Hızlı bir şekilde farmlarımızı yapalım. Kule ona vurdu. Kötü oldu bak o. Gerçekten kötü. Tamam.
Meleklerin gitmeye korktuğu yerlere.
Evet. Artık base atabiliriz. Biz gelene kadar farmlar üstümüze gelmiş olur. Warwick şuna bir girsene. Girsene şu çocuğa. Warwick. Adam ittiremesin.
Gökyüzü dediğin sönmüş yıldızlardan ibaret.
Warwick'in aslında akıllılık yapıp buraya oynaması lazım. Çünkü adam kule altına giriyor. Hı? Kuleden 2 hit yedi. Büyük farmı ölecek. Kuleye ölecek. Yapacak bir şey yok. Ama XP'sini de alamadık onun. O kötü oldu.
Hesap verme vakti yaklaşıyor.
Ya ama vurmayacaktım onu ona ben ya. Neyse. Tamam.
Toprağa,
E atacağını biliyordum.
toprak ol.
Şuradan bir tane Q yemen lazım. Abi W attı. Tamam. Siz sıkıntı değil. Bu bizi artık kesme şansını kaybetti.
Yanmak bazılarının
Bizi kesmesi mümkün değil. Mümkün olabilecek bir düzeyde de değil. Ancak böyle boş boş vurur bize. Bir Q'da böyle canına tükürebiliriz.
yok ol.
Bakayım. Tax onu yedi. Ne kadar canı gitti göremedik ama güzel bir hasar yemiştir. He, bayağı bir hasar yemiş.
Ölüm getiriyorum.
Evet, şimdi öldün bebeğim benim. Harika.
Warwick'ten Allah razı olsun. Bizi campledi ve öne geçtik. Zaten öndeydik de
Belki de Shurima'nın yıkılmasında
bir adım da öne atlamış olduk. Şimdi dostlar bunun kulesine Q'ları indiriyoruz. En az 2 plate almamız lazım. Base atmayacağım. Base'siz devam edeceğim. Mümkün olduğunca manamı idareli kullanmaya çalışıyorum. Buradan 3. plate'i de alabiliriz Q sayesinde. 387 vuruyor kuleye. Evet. Gayet güzel.
sonsuzluğa ulaşmak senin haddin değil.
Kule bize bir tane vurdu ama sorun değil. Şimdi base atmayarak oynadığımız için rakibimize fark atmış oluyoruz. XP'de fark attık. 2 level diff yedi adam.
Yıkıl. Çağların içi.
Kardeşim bir daha öldün. Harikasın. O şeyin farkında değil. XP farkı nedir? Nasıl bu kadar diff yedim? Onun farkında değil. Şu kuleden bir plate daha alma şansımız var mıdır? Yok. Ananı avradın, çık.
İmparatorlukların kaderi iki dudağın arasında.
Biz tam bir baş belası Nasus olacağız. Artık oraya bakabilir miyim? Bakamam. Öldü adam çünkü çoktan. Şuraya da vurayım. Şunu da... Oğlum nereye attı onu ya? Tamam, harika.
Antropomorfik, iç organlarla şehar.
Base atıp gelebiliriz.
Çağlar bir nefeste geçiyor.
Evet. Bizim bu gariban Lee Sin buraya gelmiş. Lane swap mi atmışlar? Yok, bu jungle'mış lan. O kadar gank yemedik ki adamdan. Adamın jungle olduğunu unuttum. Ben bunu top sandım. Oh, wow, wow.
Sen öldün, ben hayattayım.
Şu anda çok korkuyorum. Gerçekten korkunç bir senaryo var. Beni korkutuyorsunuz. Amına koyayım, öldük.
Da yol almalısın.
<laughs>
Toprak ol.
Hop şuna bir tane hoppa. 3'te 3 mü? Yok. Güzel.
Ruhun bir virane.
Ben öldüm sandım ama ölmedim lan. Vallahi billahi Nasus gerçekten güçlü bir çar. Ne olduysa şu item sayesinde oldu. İşte siz kuleyi çok boş bıraktınız abi. Bu kuleyi zaten hak etmiyorsunuz. Kuleden stack alabiliyorduk diye hatırlıyorum.
Geçmiş, geleceği.
Evet, 3 stack aldık kuleden. Her şeyi stack'e çeviririm, her şeyi. Bir Q'da 120 can çekiyoruz. Harika bir şey bu. Tak, bunu da vuralım.
Evet.
Sabrımı zorla.
Adama slow verdik. Çıkayım, itemi tamamlayayım. Geliyorum hemen. Ya bizim çocuklar sur vermeye çalışıyor oğlum. Siz yapmaya çalışıyorsunuz. Kalbime mi inecek? Abi o farmı niye alıyorsun ya? Niye alıyorsun? Stack kasıyoruz oğlum ya. Ya bak beni çıldırtmayın ha. Sinirli bir insanım ben. Hoppa.
Asla yıl.
Güle güle dostum benim. Allah'a emanet. Başka zaman görüşürüz.
Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük.
Seni öldüremeyiz ama evet, hasar da atamadık. Güzel. %35 can vurdum bir Q'da. Gayet güzel. Stack katmaya devam. Dakika 17'de 450 yok 420 stack, özür diliyorum.
İnce bir yoldayım.
Gayet başarılı. Takır takır da Q atıyoruz. Pat. Pat. Onu alabilir miyim? Alamadım, yetişemedik.
Odaklan.
Ya bu çocuk yine mi geldi ya?
Shurima'nın devri geçti.
Sabitledi bizi ama. Sen niye sabitleyemiyorsun Niko? Benim çiçeğim niye sabitleyemedim?
Asla yıl.
Bunlar boş TF atıyorlar burada. Bu adamlar madem midi doldurdular, biz de bot lane'e inelim.
Bazı şeyler kötü kalmalı.
Yalanlar orada durmanın pek bir anlamı yok. Şuna tek atabilir miyim? Atamadım lan. Ama o kadar geldi, stack'ini alırım. Burada dünya kadar farm var. Burada güzel tek kasılır.
Meleklerin gitmeye korktuğu yerlere.
Böyle böyle vura vura. Şimdi rakip takıma baktığım zaman bir tane AP adam var. Ona ne çıkabiliriz hiçbir fikrim yok ya. Bu build seçme işleminde pek başarılı değilim. Onu anlamıyorum build'leri tam böyle ne çıkılır ne çıkılmaz.
Hayat bir döngünün parçası.
Nasus'a özellikle. Bu iki itemim gayet mantıklı da.
Seninki ise sona erdi.
Diğerlerini çözemedim. Ah be. Neyse kule benim oldu. 6-0 Nasus. 14 level. Bu Beyzat buraya TP atmadan bu şeyi kırabilir miyiz? Kıramadık. Ama kuleyi aldım.
Bunun da sonu gelecek. Yok ol.
Abi adam geldi. Bu kim? Kaysa gelmiş. Bu iyi bir şey değil. Buradan bir can çekeyim. Kaç aldık? 156 can aldık buradan.
Hayatın ötesine yolculuk.
Şşt.
Şunu bir kafana indirsem flash'ı attı. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Taks.
Ruhun ölçülü
Oğlum sen benden kaçabileceğini mi sanıyorsun oğlum? Hayalet basmışız lan. Hayırdır lan?
yık.
Hayırdır lan? Baba.
Toprak ol.
Hayırdır lan? Hayırdır lan? Mana bitti la.
Hesap verme vakti.
Beni görenler artık flash atıyor. Kaç tane flash aldım tek başıma Allah bilir. 3 flash aldım. Yok 2 flash aldım pardon, yanlış olmasın. Ya bu çocuklar o kadar kötü oynuyor ki düşün işte adamların flashlarını attıramıyorlar. Hemen bir item daha bitirip geliyorum. Bizim çocuklar midde ölüyor. Hemen bir yardım. Edemedik yardım. Şahbaz Jack Show çıktım arkadaşlar.
Belki de yıkılmasında bir hikmet vardır.
Yanarak öldü. Aa ölmedi lan. Ölecek diye şey atmadım adamın kafasına. Atsam da ölmezdi ama. Bu ejderi alın. Mid push yapılmadan ejder alınmaz arkadaşlar bakın. Mid pushlanmadan ejder alınmaz. Abi gel beni de ikile gel.
Toprağa dön.
Çocuğu ben nasıl yakalayabilirim? Bu çocuğu yakalama şansım yok abi. Bu çocuk benden hızlı gidiyor. Bunu kovalamanın da anlamı yok. Bari bot lane'e inip farm yapalım. Yapacak bir şey yok. Burada 12 stack'in peşine geldik.
Yanmak bazı ruhların
Garen onu yakaladı, helal olsun. Tebrik ediyorum. Güzel kardeşim bak insan gibi SS atıyorum sana. Orospu çocuğu gibi o farmları alma. Yani zaten kaslanmışsın. Git başka bir yerde farm yap ya. Beni bırak.
çağların içinde.
Oğlum bu lavuk ne yapıyor burada?
Yok ol.
Hoppa. Zınk. Ya. Lee Sin beni güldürüyor. Beni gördü direkt aşağıya atladı.
İmparatorlukların kaderi iki dudağın arasında.
Gitti öldü orada. <laughs> Ya Lee Sin var ya beni güldürüyor ya.
Yıkıl.
İşte bu sefer öldün sanıyorum kanka. Aa flash geldi.
Toprak ol.
Bam. Asist aldım sandım lan. O kadar az para verdi ki.
Nihayet gidiyorum.
1 2 3 stack aldık. 1 Taks ölmedi lan kule.
O da ne? Biri ölümüne susamış.
Ölüm Onları bekliyor.
Burada şimdi ölme şansımız var. O yüzden buradan çıkıyorum. Bu adamların ormanına girebilirsem ormana... Aa, bot lane kulesi varmış. Onu açalım. Burada ölmeyin ha. Şşş.
Çağlar bir nefeste geçer.
Adam öldüremedim ya. Bir yandan da stack yapmaya devam ediyorum. Böyle 3-5 stack. Aa, FF geldi. Arkadaşlar video çok keyifliydi. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.